Merhaba çocuklar. Bu videoda gelecek zamanlardan bahsedeceğim. Aslında e, be going to kalıbını anlatacağım. Çünkü gelecek zamanın en yaygın anlatım biçimi olan Near Future Tense'i ben daha önce bir videoda anlattım ve YouTube'da bunu yayınladım. Bu konuyu izlemek isteyenler önce Near Future Tense'i öğrenseler iyi olur. Bu konunun anlaşılması bakımından da iyi olur. Hem e, ikisini birlikte anlamış olurlar. Çünkü bu videoda bu konuyu e, karşılaştırmalı olarak anlatmaya çalışacağım. Verdiğim örnekler de karşılaştırmalı olacak. Bu be going to kalıbı dediğimiz ifade biçimi aslında bir tense değil, bir zaman değil, bir söyleyiş biçimi. Gelecek zamanda bir söyleyiş biçimi. Yani near future tense, o will'le olan zamandı. Yakın gelecek zamandı. Bu da yine geleceği ifade etmenin bir söyleyiş biçimi. Ama e, öğretide kolaylık olsun diye biz buna da planlanmış gelecek zaman diyoruz. Near future tense, yakın gelecek zaman, o will'le ifade ediliyor. Şimdi bu videoda işleyeceğim konu, e, bu da be going to kalıbı diye ifade ediyoruz. Bu da planlanmış gelecek zaman. Be going to derken neyi kastediyoruz? Be İngilizce'de olmak fiili, e, yardımcı fiil. Be derken is'i, are'ı, am'i veyahut da geçmiş zamanda kullanacaksak was'ı ve were'ü kastediyoruz. Be'den kastettiğimiz budur. Onun için şimdi be going to kalıbı derken ve örnekleri verirken ben is, are ve am yardımcı fiillerini kullanacağım. Was, were'ü de kullansam olurdu ama bu videoda karıştırmadım. Is, are, am şu şekilde kullanılacak. Is going to, are going to, am going to. Yani I öznesi varsa, zamiri varsa ortada I am going to de devam edecek cümle. You are going to, he is going to, she is going to, it is going to, we are going to, you are going to, they are going to. Ee, çocuklar çok lüzumlu bir açıklamayı e, dersin yazılı kısmına başlamadan yapayım. Buradaki going to'da gördüğünüz go'nun gitmek fiiliyle bir ilgisi yoktur. Yani be going to derken is going to diye, are going to diye, am going to diye cümle kurarken fiil to'lardan sonra gelen fiildir. Buradaki Going to'lar yani be going to'lar tıpkı near future tense'teki gibi ecek acak anlamına gelecek. Geliyor. Şimdi will kullandığımızda near future tense'te bu will ne oluyordu? Ecek acak anlamındaydı, değil mi? I will go, gideceğim. He will go, gidecek. She will turn, dönecek. She will stay, kalacak. Bakın ecek acak anlamına geliyordu. Ne geliyordu? Will geliyordu. Şimdi burada da ecek acak anlamına gelecek olan be going to'dur. İster am going to diye kullanılsın, ecek acak anlamına gelir. İster is going to diye kullanılsın, ecek acak anlamına gelir. İster are going to diye kullanılsın, ecek acak anlamına gelir. Yani buradaki bu going to'daki go'nun gitmekte falan bir alakası yoktur. En çok bu konu karıştırılıyor. Onun için bunu baştan söylemiş oldum. Şimdi çocuklar, örnekler üzerinden anlatımla devam edeceğiz. Bakayım nereden düzgün okunuyorsa o taraftan tutalım. Evet. Bakın şimdi demişim ki gelecek zamanlar ve ikiye ayırmışım. Sol tarafta near future tense var. Bunun videosu var dedim YouTube'da. Oradan bir bakın. Bunun yardımcı fiili will'di ve ecek acak anlamı kattığını fiile tekrar burada özetlemişim. Tamam mı çocuklar? İkinci e, zaman veya söyleyiş biçimi planlanmış gelecek zaman dediğimiz be going to'dur. Bakın be going to'yu is going to, am going to, are going to diye üçe ayırarak açık açık göstermişim. Tabii was going to, were going to da var. O da geçmişte ifade etme biçimi olacak. Şimdi çocuklar, her iki zamanın çevirisi de aynıdır. Her iki zamanda ecek, acak diye çevrilir. Peki farkları ne bunların? Yani bu geleceği ifade etmenin near future tense'le yapılması veyahut da be going to kalıbıyla yapılmasındaki fark ne? Fark şudur. Near future tense'le ifade edilirse, yani will'le ifade edilirse, o bir niyettir, bir tasavvurdur, düşüncedir. Olabilir de olmayabilir de. Yani e, mesela birinci şahısla söylersem, birinci tekil şahısla I will go, en basit örnek, I will go. Giderim veya gideceğim diye çeviriyorsunuz değil mi? İki şekilde çevrilir. Giderim veya gideceğim. Ama şimdi bu giderimde de gideceğimde de yüzde yüz kesinlik yoktur. Yani bir işim çıkar gitmeyebilirim. E, gitme yolunda bir takım ameliyelere, hareketlere, fiillere başlamamışım. Yani bir yere giderim diyorum da mesela e, neyle gideceksem, uçakla mı, otobüsle mi, daha biletimi almamışım, daha valizimi hazırlamamışım veya evden çıkmamışım veya otobüse ya da uçağa binmemişim. Yani bu o safhalardaki giderimdir. Dönme ihtimali var.
<coughs> Cayma ihtimali var, vazgeçme ihtimali var. Şimdi aynı giderimi be going to kalıbıyla söylersem, I am going to go dersem bu da giderim veya gideceğim anlamındadır. Ama burada cayma durumu yok. Bu artık yüzde yüz kesinlik taşır. Şimdi bundan dolayı zaten buna planlanmış gelecek zaman diyoruz. Planı milanı hazırlığı yapılmış gelecek zaman söyleyişi işte budur. Bir daha tekrar ediyorum. I will go, giderim veya gideceğim demektir. Ama bunda yüzde yüz kesinlik yoktur. Vazgeçebilirim de, dönebilirim de. O işi bırakabilirim de. Ama aynı şeyi be going to kalıbıyla söylersem I am going to go, orada kesinlik vardır. Mutlaka gideceğim demektir. Şimdi bu örneği go ile vermemin özel bir kastı var. Biraz evvel de söyledim. Bu going to'daki go gitmek anlamına gelmiyor. Bakın şimdi I am going to go diye to'dan sonra bir go söylüyorum ya, orası gitmek anlamına geliyor. Gitmek fiili odur. Başka bir cümle söyleyeyim, daha iyi anlarsınız belki. I am going to come, geleceğim. Bakın şimdi burada hiç gitmek yok. Orada bir going to'da go vardı ama gitmek anlamına gelmediği buradan belli oluyor. I am going to come, geleceğim. Gelmek fiiline ecek ekini taktı. Geleceğim. Tamam mı çocuklar? Demek ki fark neymiş? E, kesin olup olmama durumuymuş. Yani birincisi will ile ifade edilen niyeti, tasavvuru, düşünceyi gösteriyormuş. E, olma ihtimali yüksek ama olmama ihtimali de bir nebze olsun var. Ama e, kesinlikle olacaksa, kesin düşünce ise, kesin tasavvursa o zaman will'le değil be going to kalıbıyla ifade edeceğiz. Orada cayma yok. Kesinlik var. Şimdi yazılı olarak metinden devam edelim çocuklar. Örnekler var. Bakın şimdi. Yine go fiiliyle örnek vermişim. I will go to Ankara. Ankara'ya gideceğim. I will go to Ankara. Ankara'ya gideceğim. Niyet ve düşünce var ama yüzde yüz kesinlik yok demişim. Hemen onun altındakine bakın. I am going to go to Ankara. O da Ankara'ya gideceğim. Bakın ikisi de aynı şey. Ankara'ya gideceğim, Ankara'ya gideceğim. Ama burada yüzde yüz kesinlik var. Burada dönüş yok. Yani burada bu Ankara'ya gideceğim sözü ikincisinde şu be going to kalıbıyla ifade edilen de e, her türlü hazırlığımı yapmışım. E, parasal hazırlığımı yapmışım. Yer ayırtmışım, biletimi almışım, valizimi hazırlamışım. Hatta taksi tutmuş yola çıkmışım. Hatta otobüse binmişim. Hatta e, valizlerimi otobüsün bagajına vermişim. Hatta belki de bu soruyu bana nereye gidiyorsun diye yolda soruyorlar. Ankara'ya gideceğim diyorum. Yani otobüs zaten hareket etmiş, o doğrultuda gidiyor. Ben de o esnada cevap veriyorum. Ankara'ya gideceğim. Yani artık bundan dönüş yok.
Bakın şu keskin bir örnek daha var. Ondan da bu iş anlaşılır. Will artı not neydi çocuklar? Won't'tu değil mi? Will'in olumsuz kullanımı. Bakın burada. I won't smoke anymore. Anymore da artık demek. Bundan sonra demek. I won't smoke anymore. Artık sigara içmeyeceğim. Bundan sonra sigara içmeyeceğim. Şimdi bu e, söyleyişte tam kesinlik yok. Niyet var. Yani böyle söyler dönebilir de. Artık ne derseniz yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz belki de vazgeçecek, tutmayacak sözünü, içecek gene. Niyetini bozacak, içecek. Ama şimdi aynı şeyi I am not going to smoke anymore. Artık sigara içmeyeceğim. Yukarıdaki ifade de aynı, aşağıdaki de aynı. Tıpatıp aynı. Ama bununla ifade ederse, be going to kalıbıyla ifade ederse burada kesin karar var, burada dönüş yok. Burada azmetmek var. Tamam mı çocuklar? Bir örnek daha var ama ışık zaman zaman ters vuruyor. Ben de böyle değiştirmek zorunda kalıyorum. Evet. She will pass her class. O sınıfını geçecek. Bir bayandan, kızdan bahsediyoruz. O sınıfını geçecek. Şimdi kesin değil, büyük ihtimalle geçecek anlamında. Kesin değil, büyük ihtimalle geçecek. Yani yüzde seksen seksen beş ihtimalle geçecek. Öyle görünüyor ama yüzde yüz kesinlik yok bu ifadede. <coughs> Pardon çocuklar. Şimdi burada yüzde yüz kesinlik olması için nasıl ifade etmemiz lazım? She is going to pass her class. Yani be going to kalıbıyla ifade etmemiz lazım. Şu alt satırda olduğu gibi. Bu ne anlama gelir? Bu da o sınıfını geçecek anlamına geliyor ama şu manada o kadar başarılı ki sınıfta kalma ihtimali yok. Kesin geçecek sınıf. O kadar başarılı ki sınıfta kalma ihtimali yok. Sınıfı kesin geçecek. Şimdi burada dikkat edeceğiniz bir husus daha var. Onu da şöyle belirtmişim çocuklar. Daima fiilin yalın hali kullanılacak. Yani isterseniz will kullanın, isterseniz be going to kalıbını kullanın. Bakın şurada örnekte come, come. Yukarıda will'i kullanmışım. Peşinden come geliyor. Aşağıda be going to'yu kullanmışım. Am going to diye. Orada da yine come geliyor. Yani neymiş? Fiil yalın halde kullanılacakmış. I will come, geleceğim. Büyük ihtimalle geleceğim. I am going to come, geleceğim. Kesin olarak geleceğim. Tamam mı çocuklar? Şimdi olumsuz cümlelerde not yardımcı fiillerden sonra kullanılacak. Bu her zaman böyledir zaten. Buna münhasır değil. Her zaman böyledir. Not kullanacaksanız yardımcı fiilden sonra ya ayrı ayrı yazacaksınız ya kaynaştırarak yazacaksınız. Bakın şimdi burada ayrı ayrı da göstermişim. İşte şurada. Kaynaştırarak da göstermişim. Ne yazmışım? I will not come. Gelmeyeceğim. İster will not diye yazın, ister won't diye yazın. Onun kaynaştırılmış şeklidir. I will not come, gelmeyeceğim.
Bir alt satıra bakın. I am not going to come. Gelmeyeceğim. O da aynı, o da aynı. Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim. E fark ne? Defalarca tekrar ediyorum. Fark şurada. Ee, birincide gelmeyeceğim demekle birlikte bir açık kapı bırakıyorum. Az bir ihtimal de olsa bakarsınız vazgeçerim, gelirim. Ama ikincide I am not going to come demişsem kesin olarak gelmeyeceğim demek. Demek ki evet, geleceğe dair bir düşüncenizde veya niyetinizde tam kesinlik varsa bunu be going to kalıbıyla, yani planlanmış gelecek zamanla ifade edeceksiniz demişim. Düşünce veya niyetinizde tam kesinlik yoksa, büyük ihtimalle olur ama olmazlık da varsa bir ihtimal, o zaman da near future tense'le yani will'le ifade edeceksiniz. Bakın şimdi yine örnek vermişim. Örnek üzerinden daha iyi anlaşılır. I will help you afternoon. Öğleden sonra sana yardım ederim veya edeceğim. İki şekilde çevrilir. I will help you afternoon. Öğleden sonra sana yardım ederim veya öğleden sonra sana yardım edeceğim. Şimdi aynı şeyi be going to kalıbıyla söylerim. I am going to help you afternoon. Öğleden sonra sana yardım ederim. Ya da öğleden sonra sana yardım edeceğim. Tıpatıp aynı. Çeviri aynı. Ama yukarıda niyet var, düşünce var. Aşağıda niyette, düşüncede kesinlik var. Aşağıda dönüş yok. Vazgeçmek yok. I will invite Jack my birthday party. Jack'i doğum günü partime davet edeceğim. Niyetlenmiş. Niyetini ifade ediyor. Belki sonra cayar. Ama aynı şeyi I am going to invite Jack my birthday party diye be going to kalıbıyla söylerse artık bu kesindir. Burada dönüş yok. Evet, anlatım iyice pekişsin diye başka örnekler de yaptım. She will turn. O döner veya dönecek. Döner diye de çevirebilirsiniz. Döner diye de çevireceksiniz. Büyük ihtimalle öyle olacak. Tamam mı çocuklar? Ama aynı şeyi she is going to turn diye çevirirseniz, bakın ikisini de daire içine de almışım. Yine dönecek veya döner anlamındadır ama bu sefer kesin dönecek veya kesin döner anlamındadır çocuklar. It will leave. O terk edecek, bırakacak, ayrılacak. Olabilirlik var burada. Büyük ihtimalle öyle olabilir. Büyük ihtimalle terk edecek, büyük ihtimalle ayrılacak, büyük ihtimalle bırakacak, gidecek. Ama aynı şeyi it is going to leave diye söylersem yine aynı çeviridir. Terk edecek, bırakacak, gidecek, ayrılacak ama kesin olarak öyle yapacak. Evet. He will manage. Başaracak. Olasıdır. Büyük ihtimalle başaracak. Öyle görünüyor. Ama şöyle söylersem he is going to manage. Başaracak. Başarmama ihtimali yok. Muhakkak başaracak. O anlama geliyor. Tamam mı çocuklar?
Evet. Örnek var. Işık zaman zaman ters vuruyor. Onun için ikide bir değiştirmek zorunda kalıyorum. Evet. We will buy. Satın alacağız. Herhangi bir şey. Mesela oraya we will buy it deseydim onu satın alacağız. Niyetimiz var. Bu niyettir. Cayabiliriz de. Aklımıza başka bir şey girer, cayarız. Ama we are going to buy, satın alacağız diyorsak bu artık kesin kararlıyız demektir. Satın alma konusunda kesin kararlıyız demektir. They won't pay. Ödemeyecekler. Bakın bu sefer de olumsuz örnek verdim. They won't pay, ödemeyecekler. Yani bu ne demektir? Hemen hemen ödemeyecekleri belli demektir. Nereden belli? Ya ödemeden aciz duruma düşmüşler, ya niyetlerini bozmuşlar, ya zaten size telefonla veya şifaen bildirmişler ödemeyeceğiz diye. Ee, ödemeyecekleri belli. Ama altta daha kesin. They aren't going to pay. Ödemeyecekler. Niye? İflas etmişler. Veya mesela kaçmış gitmişler. Artık adresleri bile yok. Mesela yurt dışına kaçmışlar. Kesin olarak ödemeyecekler. Anlaşıldı mı çocuklar? Yani birincide de niyet, düşünce bellidir. Ama yüzde yüz kesinlik yoktur. İkincide mutlak ölçüde kesinlik vardır. Gelelim bunlarda soru nasıl olacak? Sorular çok yaygın kullanılmıyor ama hani dersi anlatmışken bunu da size göstereyim dedim. Bakın şimdi şöyle olacak çocuklar. Olumlu soru ve olumsuz soru olmak üzere iki tür var ya. Olumlu soruda cümleler is, are, am'le başlayacak. Sonra özne yazılacak. Özneden sonra going to ve ne fiil yazılacaksa ana fiil o yalın. Tabii yalın halde yazılacağını en baştan söylemiştim. Olumsuz soru yapılacaksa cümleler isn't ya da aren't'la başlayacak. Peşinden özne yazılacak. Sonra e, going to yazıldıktan sonra kullanılacak fiili yazacaksınız. Evet, örnekler de burada görünüyor. Şöyle bir okuyun. Ne yazmışım? Is he going to explain? Açıklayacak mı? O açıklayacak mı? Gördüğünüz gibi is'i başa almışım. Bir sonraki örnekte am'i başa almışım. Sonraki örnekte are'ı başa almışım. Son örnekte yine is'i başa almışım. Görüyorsunuz değil mi? Okutayım size böyle. Video uzamasın diye artık sadece size göstermekle iktifa edeceğim. Gelelim e, sağ tarafa. Olumsuz sorularda isn't'ı başa almışım çocuklar. Aren't'ı başa almışım. Yine aren't'ı başa almışım. Yine isn't'ı başa alarak cümleler yapmışım. Evet, bunları da okutmuş oldum. Böylece burada zaten çok net açıklamalar var. Bunlara da böyle çalışırsınız. Yalnız önceki videolarımda bahsettiğim bir hususu bir kere daha tekrarlayayım. İngilizce'de ara sıra e, aklınızda tutmazsanız sıkıntı yaratacak bir kural vardır. İngilizce'de olumsuz sorularda Am not, amn't diye bir kullanım yoktur. Orada aren't kullanacaksınız. Bir tek burada. Bir tek buraya münhasır. E, am not I diyecekseniz am not I demeyeceksiniz. Amn't I da demeyeceksiniz. Ne diyeceksiniz? Aren't I diyeceksiniz. Bir tek buraya münhasır. Başka bir yerde yok. Bunu da unutmayalım. Evet çocuklar, böylece bugün de BE GOİNG TO kalıbını anlatmış oldum. Bir hayli örnek verdik. Umarım e, anlamışsınızdır. Hepinize iyi çalışmalar, iyi günler diliyorum. Hoşça kalın çocuklar.